Esenlik olsun. Tanrı seni yarattığında günahlı yaratmadı. Tanrı seni yarattığında kötü yaratmadı. Tanrı seni cennette yaratmıştı, ilk insanı. Cennette yaratmıştı. Hastalık yoktu, sıkıntı yoktu, elem yoktu, keder yoktu. Tanrı ilk insanı özgür iradesine bıraktı. Çünkü o kendine bir robot yapmak istemedi. Kendinin de bir özgür iradesi olduğu gibi seni de özgür iradeli bir şekilde yarattı. Bu yüzden demek ki bir kötülük olduğunda bu Tanrı'dan, hayır, bu senden, bu senin seçimlerinden. Bu günahtan kaynaklanan şeylerden. Elem, keder, acı insanoğlunun ilk seçiminden günahla hayatımıza girdi. O yüzden sevgili kardeşim, şimdi Tanrı senin bu yaptığın özgür iradeyle girdiğin o günahtan yine seni çıkarmak için biricik oğlunu, sevgili oğlunu gönderdi. Tekrar cennetini almak için. Şu anda yine bir özgür iraden var. Cennetten kovulup buraya geldiğindeki özgür iradenin aynısı. Buradan İsa Mesih aracılığıyla da cennete gitme iraden. Seçim senin. Ya seçersin ya seçmezsin. Esenlikle.